sahaya geliyor. Türkiye Eğitim Gönüllüleri yazılı pankart... <laughs> Volkan Bayaslan'ın elinde Arda Güler'de gözler. Maça Kasımpaşa başladı. Keyifli seyirler. sert vuruyor. Köşe vuruşunun kullanılmasını istiyor Volkan Bayarsan. İrfan Can yaptı ortaya uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu kalanın üzerinde Erdem de. Yavaş yavaş doğruluyor. Enerji sokulu süratli Ferdi gitti. Şu pozisyonu Ferdi vurdu kalecinin üzerinde. Üst üste puanla Atışçı atış. Cezalan üzerinde Mahokan var. Ortaya doğru gol pozisyonu ve topağlarda. Matika. Kasımpaşa 1-0 önde. Ortaya çevrilen top bomboş. Sonra gidiyor ve Selçuk Inanın gol sevinci. Gidiyor Batçoğay'ı. Soluna döndü. Ener Valencia. İki rakip arasında yerde. Gözler hakemde penaltı. Batçı penaltı kazandı. Gözler hakeme döndü. Volkan Valencia direkten döndü. Sonunda bu penaltı vuruşu kontrol ediliyor. Tam vuruş anında işte penaltı. Enar Valencia, Valencia topa orada bir. Roma maçı madeni siyasi sonrasında müdahale edemez ve Enar Valencia topa müdahale edince. Ege ceza üzeri çaprazlar sağına çekti girdi içeriye yaptı ortayı Valencia süper Ege hazırlanışı itibarıyla süper bir gol şimdi Arda ceza üzerine üzeri kaleye baktı vurdu ve top dışarıda kut kararı veriyor ve ilk yarıdan son pozisyon oldu bu pozisyon ikinci yarıya Fenerbahçe başlıyor şimdi Sert top içeriye doğru. Arao çevirdi kale alanda. Erdem. Valencia ondan önce müdahale ama önünde. Arda aşırtma vuruş. Direkten döndü. İkinci hamle. Valencia. Ve Valencia ettirik yapıyor Valencia. Yani Güler'in akıl dolu bu vuruşuyla süren. Ve Valencia'nın bu vuruşu Arda'dan üst direği geçemiyor. Top Valencia'nın önünde. Ve takımını rahatlatan golü böyle atıyor. Dakika. Orada Güler. Baktı içeriye. Havalandırdı. Top yaralarda. Ön döndü ortaya doğru. Arda bıraktı. Biraz ait. Arda. Arda vurdu dışarı attı. Mükemmel vurdu Arda Güler. Kenara gelen futbolculardan biri. Kardeş son markasına. İçi batıyor. Çaprazda. Vurdu. Kapattığı köşede. Erdi. Ve kaleyi yokluyor. Solda büyük boşluk oraya. Bakçoğay'ı kaleye baktı. Vurdu. asis gibi ve tamamlıyor Valencia. Valencia, <laughs> Batçay uzak noktada, ona doğru Batçay'dan önce Hayde no Dinovic. Emre kaleye baktı, Emre'nin vuruşu Erdem. Diego Rossi, Emre'ye döndü. Emre kaleye baktı, bulamadı ama pas oldu. Batshuayi! <laughs> ve golü verdi. İstanbul'da maç.